Gaziantep Üniversitesi öğrencileri bitki kimyasallarını öğrenmek için hem bitki yetiştiriyor hem de yetiştirdikleri ürünlerle çay yapıyor.
Saplarını buraya koyuyoruz. Ondan sonra böyle. Bu böyle limon koku. Şeyin içerisine yerleştiriyoruz. Böyle üst üste kalmayacak. Yani rahat kuruması için. Bitkisel çaylarda önemli olan nedir? Aslında buharın kaybolmaması ama buralarda üretimini yaptığımız bitkileri öğrencilerimizle beraber topluyoruz ve bunların içerisindeki fitokimyasalları, yani bitki kimyasallarını inceliyoruz. Daha sonra bunları günlük hayatımızda bitkisel ilaç, kozmetik, gıda, baharat olarak kullanımlarını öğrencilerimize uygulamalı olarak gösteriyoruz. Bitkileri ne şekilde kurutacağımızı öğrencilerimize gösteriyoruz. Yine bunların ayrıştırılması esnasında ve saklanması kapsamında neler yapılması gerektiğini gösteriyoruz. Ve ayrıca biz bu bitkileri laboratuvarımıza getiriyoruz ve öğrencilerimize burada bunların içerisindeki işte uçucu yağlar, sabit yağlar, alkaloid, glikozit gibi birçok fitokimyasalın, sekonder maddenin ayrıştırılmasını gösteriyoruz. Daha sonra biz bu bitkilerin nasıl kullanılması gerektiğini ve kullanıldığında nelere etki ettiğini anlatıyoruz. Çünkü bu öğrencilerimiz yarın öbür gün gidecekler, bazı yerlerde biyolog olacaklar, bazı yerlerde öğretmen olacaklar, bazı kesimlerde yine biyolojiyle ve yaşamsal olaylarla ilgili konularda uzman olacaklar. Dolayısıyla biz bu öğrencilerimizi kendilerini iyi yetiştirmelerini sağlayarak aslında biz toplumun bu konuda bilinçlendirmesini sağlıyoruz.
Ders kapsamında teorik olarak edindiğimiz bilgileri uygulamalı olarak gördük. İlk önce bitkilerimizi ektik, daha sonra bunları arazide topladık ve kurutma işlemini gerçekleştirdik. Daha sonra kuruttuktan sonra bitkilerin nasıl demlendiğini, demlendikten sonra nasıl renk verdiğini, hepsinin farklı renkleri olduğunu gördük. Şu an kış ayına girdik ve normal olarak hastalıklar da arttı. Bundan dolayı bitki çaylarına daha çok bir arayış içinde bulunduk. Ve bu bitki çaylarının çok basit olmadığını, hani basit bir şekilde toplanıp işte hani aktarlarda satıldığı gibi olmadığını, hani onun bir uğraş gerektirdiğini, nasıl toplandığı, işte demlemesi, kurutulmasının gerçekten uzun bir süreç olduğunu gördüm.
Dolayısıyla evet, onun tadı baskın tadı yok. Seninki iyi ekşi değil mi?